Babacım biliyor musun? Ben her zaman bir polis olmak istemiştim.
O zaman Alper, hadi bakalım polis okuluna. Woohoo!
Babacım burada ne yapacağız şimdi?
Ne mi yapacağız? O zaman kız polise soralım. Kız polis, biz nasıl polis olabiliriz?
Aşkım bak şimdi buradaki parkurun hepsini geçeceksin. Buradaki sınavdan yüz alırsan eğer sen de bir polis olacaksın, tamam mı?
Tamamdır o zaman.
Sınava katılmak istiyor musun?
İstiyorum tabii ki de. O merhaba arkadaşlar, siz mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Nasılsınız, iyi misiniz Çalışkan ailesi? Arkadaşlar bu arada eğer şu ana kadar video like atıp kanalımıza abone olanların inşallah bütün dilekleri ve duaları kabul olur. Amin. Hadi bakalım arkadaşlar. Eğer şu ana kadar video like atarsanız ve kanalımıza abone olursanız inşallah bütün dilekleriniz ve dualarınız kabul olur. Amin. Hadi bakalım ve bu arada yorumları da Çalışkan ailesi ölmez. Müsaitmez yorumlarına kalp atıyorum ve yorumlarını da beğeniyorum.
Evet Gürol, ilk sınavını anlatıyorum sana, tamam mı? İlk sınavın buradaki parkuru geçip yukarıdaki adamı kurtarmak.
Tamamdır kız polis. O zaman buradaki parkuru geçeceğim ve yukarıdaki beyefendiyi kurtaracağım, öyle değil mi?
Evet hadi bakalım Gürol, sınavın başlasın.
Hadi babacım yaparsın sen, inanıyorum sana.
Hadi bakalım o zaman arkadaşlar. Bu parkuru geçeceğim ve yukarıdaki adamı kurtarmam lazım. Bekle beni beyefendi. Geliyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Adamı kurtaracağız. Ölmemesi lazım. Hop şöyle tamamdır. İlk yere çıktık arkadaşlar. Huu, İkinci yere çıkacağız şimdi. Hadi bakalım o zaman. üç, iki, bir. Hop tamamdır. Huu, ucuz yırttık valla. Oo, bayağı bir yüksek görünüyor burası ha.
Babacım hadi başarırsın sen, başarırsın.
Hadi aşkım hadi devam et.
Tamamdır da bakalım, devam edelim. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi buraya atlayacağız. İnşallah atlayabiliriz ya. bir, iki, üç, hop tamamdır. Huu, geçtik. Son bir yer kaldı vallahi. Ama çok yüksek görünüyor. Neyse arkadaşlar, hadi bakalım. Benim adım Gürol'sa bunu da başarırım, tamam mı Çalışkan ailesi? Merak etmeyin arkadaşlar, bunu da gideceğim şimdi.
Hadi aşkım hadi.
Tamamdır kız polis. bir, iki, üç, hoppa. Tamamdır, çıktım, başardım. Merhaba beyefendi.
Merhaba evladım, beni kurtardın.
Evet evet, seni kurtardım. Merak etme, seni kurtaracağım ve kucaklayacağım ve buradaki suya atlayacağız, tamam mı? Korkmana gerek yok.
Tamamdır, korkmayacağım.
Hadi bakalım, gel bakalım şöyle. Tamamdır. Bana sıkı sıkı tutun, tamam mı?
Tamamdır tamamdır, tutunuyorum.
Hadi gel bakalım şöyle. Atlıyorum. bir, iki, üç. Woohoo!
Oo!
Tamamdır. İyisin değil mi?
Evet evet, iyiyim vallahi. Ucuz yırttık ya.
Evet vallahi kurtardım seni. Tamamdır kız polis. Başardın değil mi?
Evet aşkım başardın, seni tebrik ederim.
Babacım seni tebrik ederim babacım.
Evet vallahi arkadaşlar ya. Görmüş olduğunuz gibi adamı kurtardık oradan. İlk sınavı başarıyla geçtik. Şimdi peki ya kız polis? İkinci sınav ne aşkım?
Aşkım şimdi ikinci sınavı ise bak buradaki hedefleri görüyorsun değil mi? Bir tanesini kılıçla vuracaksın, bir tanesini ise okla vuracaksın. Ama ikisini de başarılı bir şekilde geçmen lazım. Burası çok omelli, tamam mı?
Tamamdır kız polis. Hadi bakalım o zaman arkadaşlar. İlk önce buradan başlayacağız. Sandığın içinden yayı alacağız ve ondan sonra o, tam da ortadaki sarı noktaya vurmamız lazım arkadaşlar. Ve sonra kılıç eğitimine geçeceğiz. Kılıç eğitiminde ise tam da arkadaşlar rakibin böyle gövdesine doğru vurmamız lazım kılıcı. Ben bunu başarırım ya. İnanıyorum. Bakalım şöyle. O zaman sınavımız başlasın arkadaşlar. İlk önce atış eğitimi. Hadi bakalım şöyle tam da ortaya vurmamız lazım. Hop. Ah be. Kırmızı Kırmızıdan vurdum ya.
Hadi bakalım aşkım, başarabilirsin. beş tane sarıdan vurman lazım, tamam mı?
Tamamdır, beş tane sarıdan. Arkadaşlar bu birazcık zormuş. Hadi bakalım, işte bu. Uhu, birinciyi vurdum.
Evet aşkım, hadi bakalım, birinciyi vurdun.
Hadi bakalım arkadaşlar. Vallahi birinciyi vurdum ya. İkinciyi vurabilecek miyim? İkinci, işte bu. İkinciyi de vurdum.
Hadi bakalım, üç tane hakkın kaldı.
Evet babacım, hadi üç tane kaldı, yaparsın.
Evet arkadaşlar, son üç tane. Yatıyorum atıyorum. Hop Allah. Hadi bakayım nereye vurdum. Hayır ya, kırmızıyı vurmuşum. Arkadaşlar yanlış yer. Neyse ya. Hadi bakalım, bu sefer vuracağım. İnanıyorum kendime. Çalışkan ailesinin gücü. İşte bu. Arkadaşlar son iki tane kaldı. İkisini de atarsam eğer buradan geçmiş olacağım. Hadi bakalım. İşte bu. Bunu da vurdum. Son bir tane kaldı.
Babacım hadi hadi polis oluyorsun.
Evet arkadaşlar, polis oluyorum vallahi ya. Son bir tane kaldı. Hadi bunu da başaracağım, bunu da. İşte bu. İşte bu. Arkadaşlar onu da sarıdan vurdum vallahi. Tamamdır değil mi kız polis?
Evet aşkım, seni tebrik ederim. Tamamdır, atış eğitimi geçtin. Şimdi ise kılıç eğitimine, tamam mı?
Tamamdır o zaman arkadaşlar. Şimdi ise kılıç eğitimine giriyoruz. Atış eğitimine geçtim vallahi ya. Çok mutluyum. Ve ben de bir polis olacağım artık. Hadi bakalım. Kılıcı aldım. Peki kız polis, bunda ne yapacağım?
Aşkım bak, ortada bir tane kırmızı yer var. Hep oraya vurman lazım. Kılıç darbesinin hep o kırmızı dairenin içinde olması lazım, tamam mı? Oraya vurman lazım.
Tamamdır kız polis, anladım ben seni. Hadi bakalım arkadaşlar. Tam da bu ortaya vurmamız lazım. Hadi bakalım. üç, iki, bir. Çat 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 çat. Allah.
Hayır Gürol, kafayı değil, tam da gövdeye.
Tamamdır, gövdesini vuracağız. Hadi bakalım, işte bu. İşte bu. Hop, işte bu. İşte bu. Tamamdır arkadaşlar, zıplayarak vurmamız lazım. Zıplayarak. Zıplayarak vurunca daha da çok güçlü vuruyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İşte bu. Çalışkan ailesinin gücü. Çat çat çat. Çat çat çat.
Hadi bakalım aşkım, devam et, devam et.
Ah ah, yoruldum lan, yoruldum.
Yorulma, hadi bakalım. Son otuz saniyen.
otuz saniye mi? Uuu, bayağı bir yoruldum ama ben. Ama ben pes etmeyeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Çat çat çat. Çat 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 çat. Hadi bakalım, işte bu. İşte bu çalışkan ailesi. Hadi bakalım arkadaşlar. Hop, işte bu. Hadi bakalım. Hop, işte bu. İşte bu.
Kaç, tamamdır aşkım, hadi bakalım, on saniyen kaldı, devam et.
Tamamdır arkadaşlar. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Sürem doldu değil mi?
Evet aşkım, bırakabilirsin.
Uh, oh, bayağı bir yoruldum ya. Çok terledim vallahi.
Tamamdır aşkım, başarılı bir şekilde geçtin.
Tamamdır arkadaşlar. Başarılı bir şekilde bunu da geçtim. Tamamdır be. Kılıç eğitiminde geçmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Uh, geriye peki ne kaldı kız polis?
Aşkım son bir tane bir şey kaldı. Eğer onu da geçersen başarılı bir şekilde geçmiş oluyorsun.
Peki ne kaldı?
Bak orada iki tane adam var, görüyor musun? İki tane köylüden birisi katil ve oradaki adamı öldürmüşler.
İkisinden birisi mi öldürmüş?
Evet aşkım, katili, gerçek katili bulman lazım ve onu hapse atman lazım. Eğer onu da başarılı bir şekilde sorgu görevinden doğru şekilde geçersen bu sınavı geçiyorsun ve polis oluyorsun.
Tamamdır o zaman. Hadi bakalım arkadaşlar. O zaman görevimiz başlasın. Bu iki köylüden birisi katil ve ikisini de sorgulayacağız ve gerçek katili bulacağız. Merhaba köylüler.
Merhaba merhaba abi.
Merhaba kardeşim, ne oldu? Beni neden buraya getirdiniz?
Sen neden burada olduğunu çok iyi biliyorsun, tamam mı? Evet, gece saat üç sularında buradaki beyefendiyi biriniz öldürmüş, ikinizden birisi. Ve hem de buradaki pompalı silahla. Görüyorsunuz bunu?
Ee, yani ben mi öldürdüm?
Vallahi bilmiyorum. Yani ikinize de soracağım. Şimdi gece üç sularında sen neredeydin bakalım inşaatçı? Sanırsam oralardan geçiyormuşsun. Tam da beyefendinin öldüğü yerden.
Evet evet abi, oradan geçiyordum. E, e, inşaattan gelmişim, inşaattan gelmişim, mesaiden geldim abi.
Mesaiden gelmişsin, anladım seni, tamamdır. Peki ya sen? Sen neden oradaydın köylü?
Ben mi neden oradaydım? Oğlum markete gittim gece. Gece markete gittim. Oradan eve dönüyordum yani. Allah Allah.
Gece demek ki markete gitmişsin. Peki ya gece on ikiden sonra marketlerin kapandığını bilmiyor musun sen?
Aa, evet doğru. Evet, gece on ikiden sonra marketler kapanıyor. Evet, ben de markete gittim, baktım kapalıydı, sonra eve döndüm.
Anladım, neyse tamamdır. Evet, peki ya silah kullanmayı bilir misin inşaatçı?
Ee, yok abi, nereden bileceğim ya? Ben sadece kazma kürek kullanırım, çimento atarım abi. Ben bir ameleyim, inşaatta çalışıyorum abi.
Tamamdır, sen inşaatta çalışıyorsun. Anladım seni. Peki ya sen tüfek kullanmayı bilir misin?
Ee, yok bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Peki ya Instagram'daki fotoğraflarını öyle göstermiyor. Avcılığı çık avcılığa çıkıyormuşsun. Avcılığı biliyormuşsun.
Aa, evet şey ya, avcılık biliyorum evet yani. Ee, her ay yani ormana çıkarım yani, ayı avlarım, gergedan avlarım, yani öyle şeyleri avlarım.
Ee, yani o zaman silah kullanmayı biliyorsun, öyle değil mi köylü?
Evet evet, silah kullanmayı biliyorum tabii ki de canım.
Peki ya bana neden demin silah kullanmayı bilmiyorum dedin ha? Yalan mı atıyorsun lan yoksa?
Ee, yok yok, ben yalan falan atmıyorum.
Ulan var ya, sen öldürdün değil mi lan? Bu masum adamı sen öldürdün. Hadi itiraf et. Bak itiraf diyor, et diyorum sana. Yoksa seni öldürürüm.
E, tamam tamam, e, ben öldürdüm, evet ben öldürdüm.
Tamam da demek ki sen öldürdün ha. Evet biliyordum seni öldürdüğünü zaten. Bana habire ikide bir yalan atıyorsun lan. Neyse, bu adamı neden öldürdün ha? Neden öldürdün?
Açıklayabilirim. Lütfen açıklayabilirim. Bir dakika. Aa!
Tamamdır arkadaşlar. Katili öldürdük ve cezasını verdik. Tamamdır kız polis değil mi?
Evet evet aşkım, tamamdır, sınavı geçtin. Gerçek katili buldun.
Babacığım tebrik edeyim.
Woohoo! Ben de artık bir polisim.
Ellerini havaya kaldır. Bu bir soygundur. Hadi bakalım, bana bütün kasadaki parayı ver.
Lütfen beni soyma Niloya, lütfen.
Kes sesini diyorum sana. Buradaki bütün arabaları alacağım ve kasandaki bütün paraları alacağım. Bana para ver. Para ver, araba ver.
Lütfen lütfen bir şey yapma.
Arkadaşlar ihbar geldi. Galerici Mehmet abi birisi soyuyormuş. Gideceğim şimdi arkadaşlar, galerici Mehmet abi kurtaracağım ve hırsızı hapse atacağım. Hadi bakalım gidelim bakalım şöyle. Kimmiş lan o? Eller havaya, eller havaya. Aa Niloya.
Lanet olsun, yakalandık.
Yardım et polis bey. Lütfen yardım edin. Niloya beni soymaya çalışıyor.
Niloya bu doğru mu? Elindeki silahı çabuk yere bırak. Tutuklusun, tamam mı? Böyle yerlere yapamazsın.
Hayır olamaz, lanet olsun. Lütfen beni hapse atma lütfen, özür Dilerim, bir daha yapmayacağım.
Kes sesine bakalım. Sen bir suçlusun. Elini havaya kaldırdım sana. Tutuklusun Niloya.
Hayır, lütfen bırakın beni. Beni hapse atmayın Gürol, lütfen.
Bundan sonra sonsuza dek buradasın, tamam mı? Hapistesin işte. Böyle bir şey yapmayacaktın. Hırsızlık kötü bir şey Niloya.
Evet, lanet olsun, özür dilerim.
Hayır, ne kadar özür dilersen de cezanı çekeceksin. Bir yıl boyunca hapishanede kalacaksın. Hadi bakalım. Şimdi burada çürü bakalım, tamam mı? O zaman Çalışkan ailesi, biz de burada artık videonun sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar şu an ekranda bir tane video çıktı. Bakın sola ve sağda video var. Ekrana çıkan videoları tıklayın. Tıkla tıkla. Hadi dostum ne bekliyorsun? Tıklasana. Tıklayanların inşallah en çok istediği şey gerçek olur. Amin. Tıkla dostum, tıkla tıkla. Sola ve sağda video, video var. Tıklasana, ne bekliyorsun? Bak hala bekliyorsun, hadi tıklasana.